Merhabalar sevgili on ikinci sınıf öğrencilerim, ben klasik hoca nokta com'dan Cemal Hocanız. İkinci dönem birinci yazılı örnek sorular ile karşınızdayım. Her yazılı dönemi olduğu gibi bu yazılı döneminde de en az iki yazılı örneğiyle, en az iki yazılı provayla karşınızda olacağız. Bu bizim ilk provamız. Haftaya yazılısı olacak öğrencilerimiz için de mutlaka ikinci provayı ve yetiştirebilirsem üçüncü provayı da ne yapacağım? Yayınlayacağım. Sevgili öğrencim, yine her yazılı döneminde olduğu gibi örnek yazılı sorularını M E B'in konu soru dağılım tablolarına bakarak oluşturuyoruz. Hemen şu soruların üzerinde gördüğünüz kazanımlar ikinci dönem birinci yazılıda size soru olarak sorulabilecek kazanımlardır. Lütfen videoyu izlerken ya da diğer videoları izlerken bunun bilincinde olun. Sınava bu şekilde hazırlanın diyorum. Lafı çok uzatmadan birinci provamızın sorularına hemen hızlıca seninle geçiyoruz. Birinci sorumuz metinden hareketle dil bilgisi çalışmaları yapar kazanımı. on ikinci sınıfta siz de biliyorsunuz dil bilgisi konumuz yok. Dolayısıyla sadece yazım ve noktalamadan bir soru bize bu kazanımdan sorulabilir. Ben de size şunu sordum. Bu parçadaki yazımı yanlış olan sözcükleri belirleyip doğru biçimlerini aşağıya yazınız. Siz sınavda aşağıya yazarsınız. Ben şöyle metnin üzerinde yazım yanlışlarını bulmaya çalışacağım sizler için. Bir milletin yüzyıllar boyu yaşadığı hayat tecrübesi demiş. Yüzyıl sözcüğü asır anlamına geldiği zaman bitişik yazılır. Dolayısıyla yüzyıl sözcüğünü bitişik yazarak bu yazımı ne yapmak zorundayız? Şu şekilde düzeltmek zorundayız. Devam ediyorum. Yüzyıllar boyu yaşadığı hayat tecrübesi yazıya geçmese de. Şurada bir D var sevgili öğrencim. Türkçe'de D iki tane, ya bağlaç olabilir ya da bulunma haleki olabilir. Bu bir bulunma haleki midir yoksa sevgili öğrencim bağlaç mıdır? Bulunma haleki Türkçe'de yer ya da zaman anlamı katar. Mesela sonbaharda, mesela evde, mesela okulda. Sence burada öyle bir anlam katmış mı? Burada öyle bir anlam katmamış. Yazıya geçmese de onun diline, atasözlerine, hikayelerine, masallarına akseder demiş. Dolayısıyla buradaki D'nin nasıl yazılması gerekir? Ayrı yazılması gerekir. Buradaki D ayrı olacak. Çünkü burada neyimiz var? Bir bağlacımız var diye. Şöyle şuraya yazıyorum. Devam ediyorum. Onun diline, atasözlerine, hikayelerine, masallarına akseder. Sevgili öğrencim, etmek, olmak gibi yardımcı eylemlerle yapılan birleşik fiilleri biz Türkçe'de ya bitişik yazarız ya da ayrı yazarız. Peki neye bakarak bu kararı veriyoruz? Birinci sözcükte ses olayı varsa bitişik yazmamız gerekiyor.
Akseder derken burada bir tane akis sözcüğünden kaynaklı i ünlümüz düşmüş. O zaman burada bir ses olayı varsa biz bunu nasıl yazmak zorundayız? Bitişik yazmak zorundayız. Ama bu kuralı unutma. Sen zaten T Y T'ye hazırlanan bir öğrenci olarak sanırım bu kuralları çok iyi biliyorsundur artık diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Adı dünyanın dört bucağına yayılan Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca'da hiçbir sıkıntı yok. Bir tek satır yazı yazmamıştır. Şunu silelim şöyle sıkıntı olmadığı için. Belki videonun sesini kısan öğrenciler orada bir sıkıntı var sanar. Bir tek satır yazı yazmamıştır ama fıkralarını bilmeyen yoktur. Bilmeyen ne demek? Bilmeyen değil sevgili öğrencim, bilmeyen, bu yanlışı sen de çok kolay fark edebilirsin. Gereksiz şekilde ünlü daraltmak bir yazım hatasıdır, yazım yanlışıdır. Devam edelim. Konuşma dili de bir kültür taşıyıcısıdır. Burada da herhangi bir hatamız yok. Peki ben bu sorunun içerisinde size bir soru sormuş olayım. Dünyanın sözcüğünün yazımı doğru mu? Dünyanın sözcüğü burada böyle mi yazılacak? Yoksa ilk harf D olup kesme işareti mi olacak? Dünya, güneş ve ay ile ilgili kuralımız nedir? Bilenlerin cevabını yorumlarda bekliyor olacağım. Hemen seninle neye geçeceğim? İkinci sorumuza geçeceğim. Bu parçada hangi anlatıcı ve bakış açısı kullanılmıştır? Bu parça hangi anlatıcı ve bakış açısıyla yazılmıştır? Anlatıcı dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Anlatıcımız ya birinci kişi ağzıyla konuşabilir ya da üçüncü kişi ağzıyla konuşabilir. Peki bakış açısı deyince aklımıza neler gelecek? Şöyle soru üzerinde bu konuyu unutanlar için hatırlayalım. Bence on ikinci sınıf öğrencisi için artık bu sorular çok basit. Bakış açısı deyince ya kahraman bakış açımız olacak, ya gözlemci bakış açımız olacak ya da sevgili öğrencim ilahi, tanrısal, hakim bir bakış açısı olacak. Hemen bu sorunun cevabını seninle birlikte hızlıca birkaç cümleyi okuyarak bulabiliriz. O yüzden ilk cümleyi okumaya başlıyorum. Sanki birdenbire vicdanının karanlıklarında sıcak bir güneş doğdu. Sevgili öğrencim, ben bu cümleyi okuduğum zaman aslında sorunun cevabını vermiş de olurum. Şimdi bir insanın vicdanının karanlıklarında sıcak bir güneş doğduğunu ben gözlemleyerek bulabilir miyim? Bulamam. Bu kahraman bakış açısı da olamaz çünkü doğdu demiş. Doğdu ne demek sevgili öğrencim? Üçüncü kişiyi kullandım demek. Yani anlatıcımız aslında ne? Üçüncü kişi ağzı. Cevabımız bu. Peki gözlemleyerek ben birdenbire vicdanının karanlıklarında sıcak bir güneş doğduğunu görebilir miyim? Göremem. Zaten birinci kişi olmadığı için kahraman da olamaz. O zaman benim bir tanrı gibi yukarıdan baktığım zaman insanların düşüncelerinde, vicdanlarında, akıllarında olanları görebilmem lazım. Bunu görebildiğim zaman tanrısal, ilahi, hakim bakış açısını kullanmış oluruz. Metnin devamını okumaya gerek duymuyorum. Seninle başka bir soruya iniyoruz. Kazanımımız neymiş? Hadi gel bakalım.
Metindeki şahıs kadrosunun özelliklerini belirler. Soru olarak sana ne sorduk? Bu parçadaki karakterin ruhsal durumunu metinden hareketle yorumlayınız. Yani bu karakterin fiziksel özelliğini de sorabilirdim ama çok basit olurdu sizler için. O yüzden ruhsal bir betimleme yapmak istiyorum seninle. Ruhsal durumundan hareketle bunu birkaç kelimeyle anlatmaya çalışacağız. Peki nasıl çalışacağız? Önce bir metni okuyalım. Bakalım bu karakterin derdi var mı, sıkıntısı var mı, yoksa mutlu mu, mutsuz mu bir görelim seninle birlikte. Aldım sarıyı elime. Enişte. İkide bir de zihnimin içinde bir tırmalayan cereyan ile geçen bu kelimeydi. Enişte. Demek şimdi hayatında bir enişte olacak. Bir adam ki bugüne kadar tanımamış, görmemiş, hiçbirisinin fikrini öğrenmemiş. Bu adam birden hayatına karışacak. O Süleymaniye'deki küçük evin kapısını çalacak. Bu aile sofrasına aynı iştirak hakkı ile oturacak. Validesine çekinmeden anne diyecek. Sonra evin içerisinde bir ses, başka bir ses aşağıdan yukarı bağıracak. İkbal. Ha, sanırım İkbal evleniyor. Arkadaşlar karakterimiz de İkbal'in büyük ihtimal ya kardeşi ya abisi gibi biri. Bakalım İkbal evlendiği için bir enişte gelecek olmasından da karakterimiz çok mutlu değil. Devam edelim. Hayatında bu değişiminin ne kadar ehemmiyetli olduğunu bir karartı arasında hissediyordu. Mesela kendisini merdivenlerden biraz çekinerek çıkıyor, yemekte hususi bir sakınma ile oturuyor görüyordu. Bu adamla her kim olursa olsun mümkün değil lekesiz bir muhabbet hasıl olamayacağını hissediyordu. Ha, eve yeni biri gelecek. İkbal evleniyor. Dolayısıyla bu karakterimiz bundan rahatsız, endişeli diyebiliriz o zaman ruhsal durumu için. Karakterimizin ruhsal durumu için biz ne diyebiliriz? Endişeli, kaygılı diyebiliriz. Kaygı duyuyor. Eve yeni birinin gelmesi, aileye yeni birinin katılmasından dolayı endişeli ve kaygılı diyebiliriz. Ayrıca karakterimiz çok ön yargılı. Yani adamın karakterlerinin hiçbir özelliği yok. Adamın kim olduğunun hiçbir özelliği yok. Sadece eve yeni biri gelmesi dolayısıyla kaygılı ve asla ben bununla diyor güzel bir muhabbet kuramam diyor. Dolayısıyla karakterimiz aynı zamanda da sevgili öğrencim ön yargılı bir karakter. Duygu durumu için, ruhsal durumu için metinden hareketle metni yorumlayarak üç tane duygu durumu senin için yazmış oldum. Devam ediyorum. Türün ve dönemin akımın diğer önemli yazarlarını ve eserlerini sıralar kazanımından bize ezber bir soru sorulabilir sevgili öğrencim. Biz ikinci provada, burada ben tek eser sordum ama ikinci provada böyle beş tane ya da on tane eserin olduğu bir tablo yaparız seninle. Özellikle Cumhuriyet dönemi romandaki önemli eserleri sınavdan önce hatırlarız. Şimdi burada sadece bir eser sordum. Aslında soruda zor bir soru. Hadi gel şimdi soruyu seninle birlikte çözmeye çalışalım. Bu parçada söz edilen eseri ve eserin yazarını yazınız demiş.
Eserin konusundan hareketle eseri bilmemiz gerekir. Öğretmenin sana bu kadar çok ayrıntılı ve zor sormayacak, merak etme, korkacak bir şey yok. Ama biz bu soruyu çözdüğümüz zaman seninle Cumhuriyet Dönemi romanının, önemli bir romanın konusunu öğrenmiş olacağız. Yazarını da öğrenmiş olacağız. Bakalım. Eserde üç tane köylü iş bulmak için Çukurova'ya gider. Şimdi Çukurova bizim için en önemli ipuçlarından birisidir. Çünkü Çukurova deyince akla önemli iki tane yazar gelir. Hatta bu iki yazarımız da Kemal'dir, değil mi? Kemal'leri lütfen hatırla. Eserde üç köylü iş bulmak için Çukurova'ya gider. Bunlardan hepsi vasıfsız işçidir. Gerçekleştirmeyi umdukları hayalleri vardır ama üç arkadaştan biri iş kazasında, diğeri ise hastalıktan hayatını kaybeder. Hayallerini gerçekleştiren sadece İflassızın Yusuf'tur. Sevgili öğrencim, bu karakterlerimizden birinin ismi İflassızın Yusuf, diğeri Köse Hasan, bir tanesi de Pehlivan Ali. Bu karakterleri duyarsan, bu işçileri duyarsan ve Çukurova'yı duyarsan aklına gelmesi gereken eser o Çukurova'nın bereketli topraklarıdır. Yani bereketli, yazıyorum hemen senin için buraya, bereketli topraklar üzerinde. Peki bu güzel romanımızı kim yazmıştır? Bu güzel romanımızı Orhan Kemal yazmıştır. Ama sevgili öğrencim, ben bu soruyu şuradan şöyle soru içerisinde yine soru yaparak bir beşinci soru oluşturmak istiyorum. Hatta şu soruyu da altı yapalım seninle birlikte. Beşinci sorum sana şu olacak. Biliyorsun ki Cumhuriyet dönemi romanında da hikayesinde de yazarlarımızın çeşitli eğilimleri var. Kimi sadece bireyin iç dünyasını anlatan eserler yazıyor. Kimi modernizmi esas alan eserler yazıyor. Kimi milli edebiyat zevk ve anlayışını devam ettiriyor. Kimi dini ve milli unsurları öne çıkaran bir eğilimle yazıyor. Kimi toplumcu gerçekçi bir eğilimle yazıyor. Biz sadece bu eserin konusuna bakarak acaba bu yazarın, yani Orhan Kemal'in hangi eğilimle yazdığını da çıkartabilir miyiz sevgili öğrencim? İkinci provada da böyle bir soru karşınızda olacak ama hazır burada güzel bir metin bulmuşken seninle bu soruyu da çözelim. Şimdi çok basit cevap. Bence cevabı sen kendin buldun. İşçilerden bahseden, onların hayatlarından bahseden, köylülerden bahseden, işçi, patron, ağa, ırgat gibi çatışmalara yer veren eserlerimiz hangi eğilimle yazılmış olabilir? Elbette ki toplumcu gerçekçi bir eğilimle yazılmış olabilir. Buraya toplumcu gerçekçi deyip sınavın içerisinde, sorunun içerisinde bir soru daha yazarak seninle konuları şöyle tekrar etmeye devam ediyoruz. Şimdi şiir ünitesinden bir yazma sorumuz var. Garip akımı şiir anlayışına uygun en az dört dizelik bir şiir yazınız. Şimdi bunu yazabilmemiz için sevgili öğrencim, garip akımının en azından hangi özellikleri vardı? Garip akımı şiir anlayışındaki şiirler nasıldı? Bunu biraz hatırlamamız lazım seninle birlikte. Lütfen hemen hatırlayalım.
Garip akımına niye garip deniyordu onu da hatırlayalım. Garipçiler diyor ki biz şiirde söz sanatı kullanmayacağız. Söz sanatı yok. Çarpı atıyoruz. Kafiye var mı? Yok. Ona da çarpı atıyoruz. Redif var mı? E o da yok. Ona da çarpı atıyoruz. İmge var mı? E imge de yok. Ona da ne yapıyoruz? Çarpı atıyoruz. Biz şiirdeki bunların hiçbirini kullanmadan yalnızca gündelik dili, sokağın dilini kullanarak basit bir kelimelerle şiir yazacağız. Ölçü var mı? Ölçü. Ölçü de yok. Biz serbest takılacağız diyen üç tane adam vardı. Lütfen hatırla, garip akımının üç tane temsilcisi vardı. Dolayısıyla şiirimizi biz buna göre oluşturmak zorundayız. Ben de sizler için çok basit bir burada ne yaptım? Örnek şiir yazdım. Cevabını da şöyle şuraya yerleştirdim. Hemen gel bakalım şiirimize. Böyle bir soruda sevgili öğrencim lütfen başlık atmayı unutma. Öğretmenin sırf sen bu şiirin başlığını atmamışsın diye senden oradan iki üç puan kırabilir. Hava dedim. Başlığımız hava. Şiirimizi okuyalım. Ne güzel bir hava var bugün. Sokaklarda insan seli. Bugün ben de pencere kenarında güneşleniyorum. Bir başıma ne güzel bir gün. Hem de güneşli bir hava hem de tek başıma dedim. Havadan sudan bahsettim. Böyle ağır konulardan bahsetmedim. İmge kullanmadım. Kelimelerin hepsi neredeyse gerçek anlamında kullanılmış. Ölçüm yok. Bazı dizelerim uzun, bazı, bazı dizelerim kısa. Bazı dizelerim diğer dizede devam ediyor. Garip akımı şiirine uygun bir şiir yazmanız sizden bu sınavda istenebilir. Siz de böyle kolay bir şiiri yazabilirsiniz. Sevgili öğrencilerim, ikinci provayı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Ama her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve en önemlisi hoşça kalmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.